Analiz yaparken bütün organları kendi içerisinde ölçeklendiriyoruz. Yani sizin burnunuzu başka birisinin burnuyla kıyaslamıyoruz. Parmaklar da aynı şekilde. Parmaklarınız normalden daha kalın ve etliyse, bu özellikle de birinci boğumlar etliyse bu sizin mükemmeliyetçi olduğunuzu gösterir. Ama hem etli hem kalın hem de sertse bu sizin aşırı inatçı olduğunuzu, hatta ellerinizin temel el olabileceğini gösterir. Parmaklar inceldikçe duygu da incelir. Özellikle yazar, şair, enstrüman kullanan, sanatsal, entelektüel insanlara dikkat edin. Parmaklar genellikle ince, naif bir yapıya sahiptir. Ama hem fiziksel beceri hem de zeka gerektiren, güç gerektiren işlerde çalışan insanlara dikkat edin. Tesisatçı gibi, araba tamircisi gibi, elektrikçi gibi o insanların parmakları daha kalın ve daha küttür. Bu da şunu getiriyor bize: bir uzuv kalınlaştıkça zeka azalır. Çizgiler için de aynı şey geçerlidir. Çizgiler kalınlaştıkça fiziksel güç artar, zeka azalır. Fiziksel güçle zeka aslında ters orantılıdır.